Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda ben, kardeşim ve kardeşimin arkadaşı birlikte Kaplumbağa köyündeki tüm ayıları kurtaracağız. Tüm ayıların yerlerini göstereceğiz.
Yes.
Evet.
Hadi.
Evet. Ben size tüm ayıların yerlerini göstereceğim. Onlar da altın toplayacaklar diye düşünüyorum. İnşallah öyle yaparlar. Çünkü videoyu ben çektiğimden dolayı yine reklam çıktı.
Sana.
Reklamları engelleyemiyoruz. Maalesef ki.
Bana yine reklam çıkmadı.
Kardeşime yine reklam çıkmadı. Her oyunda aynısı. Orayı açma, orayı açma. Şimdi ilk önce ben size denizin altındakileri göstereceğim.
Ben kankamı bekleyeceğim.
Siz şeyleri toplasanız da siz altın toplayın.
Tamam, ben kankamı bekliyorum.
Onlar altın toplarken ben de size tüm ayıların yerlerini göstereceğim.
Aa, kankam uyumuyor. Uyuma kanka.
Çünkü altınla alabileceğimiz de bir ayı var.
Kraliçe arı.
O ayı içinde kurtardık ya.
Va. Evet.
Paçayı kurtardım. Evet, ilk ayı burada. Bunu aldım. Siz ayı kurtarmayın. Hani ben videoyu çekiyorum ya şu anda.
Kanka oradan girmeyelim, dur.
Ya of.
Oradan girmeseydik neyse.
Dur şimdi siz ayıları kurtarmayın benim dediğim gibi. Ben kurtaracağım, bütün izleyicilerimize göstereceğim.
Ha gel golemin oraya gidelim. Biz bir tane labirentle ayı kurtaracağız ama bir şeyden.
Yok yok, onu ben kurtaracağım.
Sen onu kurtarabiliyor musun?
Evet.
Ha, kurtarıyorum değil mi?
Şimdi şuraya geliyoruz. Bunu kurtarıyoruz. Kara sakal.
Evet, kara sakal. Evet, ilk ben bilirim adını. Ama sadece ben bilirim.
Hadi bakalım çıkalım. Kutu açılımı videosu da yapacağım. Arkadan bir şey mi düştü?
Evet, ben düştüm.
Evet, kutu açılımı videosu da yapacağım. Herhalde şeyden sonra. Bu videoda sonradaki video büyük ihtimalle kutu açılımı olur.
Arkadaşlar bu arada
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet şimdiden.
Elif kankamla benim videolarda olmamı istiyorsanız yorum yazın.
Evet. Kardeşimin ve kardeşinin arkadaşının
Kardeşim de kardeşimin. Benim kardeşim var.
Evet, şimdi buradan hemen şu ayıyı da kurtarıyoruz.
Ay.
Doktor, doktor, doktor. Siz altını çok iyi topladınız ya. Nasıl topladınız o kadar hızlı?
Senin yardımıyla. Yardımın.
Evet, buradan DJ Pierre'yi da kurtarıyoruz.
DJ Prime.
Gel kanka.
Başka nerede ayı kaldı? Şu anda bütün ayıları gördünüz neredeyse. Ha evet, yukarıda ayı kaldı 2 tane. Bir de şey var.
Evet, Şuradan atlamayı çok seviyorum ben.
Kaplumbağa goleminin yanındaki ayı var. Onu 3 ayı kurtardıktan sonra burada, yani gösterdiğim ayıların 3 tanesini kurtardıktan sonra o kaplumbağa yerine girebiliyorsunuz. Arkadaşlar burada çok gizli bir yer yapmışlar yani. Ben bunu en son bulduğum ayı benim bu oldu. Buradaki ayı oldu. Madelina mı? Öyle bir şey işte.
Madalina.
Ben şuradan şöyle hemen
Ben şuradan hemen kaç.
şunu da kurtarayım.
Bunu 125 tane toplamamız lazım artık.
Evet, bunu kurtardım. Evet, 125 tane. Evet, şimdi golemin oraya geleceğiz. Hadi golemin oraya. Golem.
Goleme mi gireceğiz?
Evet. Hadi goleme.
Patron dövüşü. Patron dövüşü ha?
Hadi golem. Golem çok kolay.
Evet kolay. Bayağı kolay. Kaplumbağa golemi hadi.
Evet, hadi geçelim.
Bunları geç. Bunları kaç kere okuduk biz.
Tamam, şimdi hemen burada vuracağım ona.
Kim bilir belki de peşinde. Ya ben vuracaktım ona. Hep ben vuruyorum.
3 kere, 2 kere sekecek. Tamam, şurada vuracağız. Evet, şimdi 3 kere sekecek. 1, 2, 3. Orada yok.
4 kere bak. Zart oldu abi.
Ha, vurdum. Çok güzel. Şu ortadan şunu da alayım hemen. Evet.
Ya kankam aldı.
Evet. Buradaki ayıyı da kurtarabilirsin. Kurtar kurtar. Kurtar ayıyı sen.
Kanka kurtar. Bak ölüm yazıyor.
Evet, oradaki ayıyı da kurtardık.
Ölüm yazıyor. Kanka reklama girmedim değil mi?
Şimdi buradan çıkış yeri. Çıkalım hemen buradan. Evet, şu anda hala altın toplamamız lazım.
Kankamı bekleyeceğim ben ya.
Son ayı altın ayı. Yani altın alabileceğimiz ayı.
Kankam bak seni bekliyorum ben hep. Neden? Çünkü seni seviyorum. Seni seviyorum dostum dostum.
Evet. Evet, buradaki tüm ayıları neredeyse gösterdik.
Al.
Bir tek altınla alabileceğimiz ayıyı gösteremedik.
Bu arada arkadaşlar abim tüm hesaplarına oyunu bitirdi.
Evet. 3 hesabımdan da 32 ayıyı kurtardım. İsterseniz diğer hesaplardan da
Video çekiyorum.
altın ayı yapma işini yapabilirim. Yani ben şu anda sadece Kaplumbağa Köyü ve Kar Vadisi'ndeki tüm ayıları altın yapabildim.
Lan.
Beadman Çölü'ndeki çok zor.
O zaman neden sana girdim?
Koca evdekiler zaten imkansız gibi bir şey geliyor bana. Koca ev videosunda zaten 175 tane altın toplayacağımdan dolayı belki 4 kişi de çağırabilirim yanıma. Çok altın gerektiğinden dolayı.
Bir de kim?
Yani evet.
Evet yani çünkü
Benim bir tane daha kankam var arkadaşlar. Onu çağırabiliriz ama abimin arkadaşını da çağırabiliriz.
evet. Evet, benim arkadaşım var bir tane. Oyunu 5 kere bitirdi. Geçen de 6.'yı bitirdi. O arkadaşımla videoda gelebilir yani isterseniz. Hadi bakalım. Evet, son 5 tanecik altıncık kaldı. Cık.
120.
Nerede olabilir ki? Ha tamam, 2 tanesini gördüm. Hatta 3 tanesini gördüm. Tamam, sen onları al. Tamam, başka nerede kaldı? Öleceğim. Tamam ben kurtardım.
Ah. Ah Karadeniz olur. Bak şimdi abi.
Evet ve tamam. Evet arkadaşlar, sonuncu ayıyı da kurtararak evet bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Son ayıyı da kurtardığımıza göre videoyu kapatabiliriz. Bu önceki videodan daha hızlı bitti. Evet. Önceki videoda sesim çıkmamış. Ondan dolayı özür dilerim. Yani o videoda sesim çıkmamıştı. Şeyden ötürü ayarlamaları yapamamışım. Şunu şuraya alıyorum. Bunu buradan. Bas çarpıya. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.